Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konumuz algoloji uzmanı Profesör Doktor Alp Yentür. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Hocam hoş geldiniz.
Siz nasılsınız?
Ben deyiz.
Sağ olun hocam. Son zamanlarda çokça duymaya başladığımız lazer nükleoplasti nedir? Hangi durumlarda hangi hastalara uygulanır?
Lazer enerjisinden faydalanarak bir ısı meydana getirip diskin, belde ya da boyunda fark etmez, diskin içine bir lazer kanülüyle girip orayı ısıtmak. Ondan sonra da oradaki ısıdan faydalanarak da o diskin içindeki taşan bölümün küçülmesini sağlamaya yönelik bir tedavi biçimi. En basit tanımıyla böyle. Ama şu aslında önce bir fıtığı bir anlatmak lazım aslında fıtık ne olduğunu.
Tabii.
Fıtık biliyorsunuz omurgalar var. Omurgaların arasında da elastik gibi böyle bir yapı var. O elastik yapı da omurgaların üzerinde rahat hareket etmesini sağa sola, öne arkaya amortisman görevi yapan bir yapı. Bunun yapısı şöyle simit gibi yuvarlak bir yapı var. Halka şeklinde. Ortasında da misket gibi bir başka yapı var. Bu etraftaki o simit gibi olan biraz daha sert bir yapı. Ortadaki daha böyle yumuşakımsı bir jel kıvamlı bir yapı. Zorlamalarla bu simitteki küçük çatlaklar oluşuyor bazen ya da yırtıklar oluyor. O yırtık olduğu zaman da bu içerideki misket gibi olan yapı dışarıya doğru oradan çıkmaya başlıyor. Bazen bir bombeleşiyor. Bazen daha fazla çıkıyor dışarıya, gidiyor sinirin üzerine oturuyor filan. İşte bu da fıtık deniyor. Bu siniri rahatsız ediyor. Şimdi buradaki lazerdeki amaç iğneyle o simit gibi yerin ortasına girip orayı ısıtmak, o içerideki o jel kısmı, dışarıya çıkan kısmı ısıtmak, onu ısıtarak küçültmeye çalışmak. Küçülünce de o bombeleşen kısım geriye kaçacak ve sinirdeki baskıyı azaltacak. Amaç bu. Tedavinin esas kabaca şeyi bu, tanımı bu.
Evet. Peki hocam dar kanal nedir? Dar kanalda nükleoplasti yöntemleri kullanılıyor mu yoksa tek çare ameliyat mı?
Dar kanal birçok sebepten olabilen bir şey. Gene omurgadan bahsediyoruz. Omurganın ortasında bir kanal var. Yani bir su borusu gibi düşünün. Onun içinde de bir kalem var diye düşünün. Kalemde omurilik, sinirler. Normalde çok rahat hareket ediyor içeride. Ama birçok faktörden dolayı, yaş ilerleyince olabilir, zorlamalardan, ters hareketten olabilir, fıtıktan olabilir. Bu kanalın yapısı daralıyor. Neden daralıyor? Bu kanalın içindeki ligamanlar kireçlenmeye başlıyor, kalınlaşmaya başlıyor. O daraltıyor. Başka işte eklemlerin yapısı değişiklikler oluşuyor, kemik büyümeler oluyor. Onlar içeriye doğru olursa o kanalı daraltıyor. Başka fıtıklar küçük sinire baskı yapmayacak kadar ama diyelim ki o alana doğru hafif bombeleşmeler, demin söylediğim gibi bombeleşmeler oluyor. Bunlar da o alanın kanalı daraltıyor. Kanal daralınca buradaki o omuriliğin kendisi normal hareketlerini rahat yapamaz hale geliyor. Daralmaya başlıyor, sıkışmaya başlıyor.
Şimdi burada bu faktörlerden bir tanesini ya da iki tanesini rahatlatmak kanalı dar kanalı genişletecektir. Sinirlerin daha rahat hale gelmesine sebep olacaktır. Burada temel faktörlerden bir tanesi mesela oradaki bombeleşen disklerse disklere yönelik işte bu lazer nükleoplasti ya da radyofrekans tedavileri falan yapılarak bu kanal rahatlatılabilir ameliyat edilmeden. Ama kireçlenmeler, oradaki ligamanların kalınlaşması, işte kemik yapıların oraya sıkıştırması gibi başka faktörler varsa o zaman tabii bunlarla rahatlamaz. O zaman da ameliyat olması gerekir. Yani bu sadece onunla ya da bununla olacak diye bir şey yok. Şeye göre, şikayetlere ve hastanın durumuna göre karar verilmesi gereken bir tedavi biçimi.
Hocam fıtık bazen tabii tek noktada olmuyor, 2-3 noktada oluyor. Böyle olduğu bel ya da boyun fıtığı gibi durumlarda ya da kireçlenmesi olan hastalarda nasıl bir tedavi yöntemi seçiyorsunuz?
Şimdi fıtığın tek ya da birkaç yerde olmasının önemi yok. Kaç yerde oluyorsa hepsine aynı tedavi yapılabilir. Mesela bir tane de varsa yapılır, üç tane de varsa üç ayrı yerden de yapılabilir bu tedaviler, fıtığa yönelik tedaviler. Ama kireçlenme başka bir şey. Kireçlenmenin şeyi farklı, ne derler, mekanizması farklı, ağrısı da farklı. Fıtık ağrısından farklıdır o. Yani beldeki her ağrı aynı ağrıyı yapmaz. Kireçlenme farklı bir ağrı yapar. Disk dejenerasyonu denen disklerin şeklinin bozukluğu başka bir ağrıya sebep olur. Kireçlenmeler farklı ağrıya sebep olur. Mesela kireçlenmelerde daha çok geriye kaykılınca ağrı artar. Yatakta sağa sola dönerken ağrı olur, belde olur. Bacakta değil, belde olur. İşte yataktan kalkarken sabahları beldeki ağrı biraz fazla olur ama biraz hareketlenince hafif fazladır. Bu kireçlenmeden olur. Uzun süre oturursunuz, ağrı oluyordur. Bazen öne doğru eğilince ağrı artar. Bu diskteki dejenerasyondan olur. Bu da başka bir sebep. Yürürken bacağınızda aşağıya vuran ağrı olur. Bu fıtıktan olur. Yani bel bölgesindeki hepsinin ağrıların mekanizması farklıdır. Bunların sayısının önemi yok. Kaç tane olursa olsun her birine tek tek tedavi yapılır. Aynı anda 5 tanesi varsa 5'ine de yapılabilir. Bir tane varsa bir tanesine yapılabilir. Ama önemli olan şu ki MR çekilince MR'larda genellikle mesela sizin 3 yerinizde fıtık var deniliyor. Yani öyle görünüyor hakikaten de MR'da 3 tane fıtığı oluyor. Mesela 5 tane fıtığı oluyor. Ama bunlardan bir muayene ediyorsunuz hastayı. Aslında 4 tanesinin hiç önemi yok. Esas bir tanesi orada esas problem. Sadece ona müdahale etmek yeterli. Ya da belindeki ağrı fıtıktan değil. Fıtıklar var ama fıtık ağrısı değil. Fıtıkları tedavi etmenin hiçbir manası yok. Kireçlenmeden ya da diskten. O zaman diske ya da kireçlenmeye yönelik tedavi yapmak lazım. Yani
Yani şikayet olmayan fıtığa müdahale edilmemesi lazım.
hiç gerek yok. Hiç. Kesinlikle. Yani bir kere gerekmiyorsa kendinizi oynatmayacaksınız. En önemli prensip bu. Kesinlikle.
Peki hocam, bel fıtığı hastalarında nükleoplasti tedavisinde nasıl bir sonuç hedef beklenir?
Doğru endikasyon varsa, yani hakikaten bundan fayda göreceğini düşünüyorsak etkisi çok iyi.
Çünkü ne demek bu? Demin de söylediğim gibi buradaki fıtığı küçültür ısıtmayla biraz geriye çekilmesini sağlıyor. O da sinirin üzerindeki baskıyı azaltacaktır. Buradaki problem fıtığın diske yapacağı, diskin sinire yapacağı problem işte baskı olduğu için. Çünkü oradaki değme baskı sonucunda ağrı oluyor. Orası ve çok küçük bir aralık. Orada 1 milimetre, 2 milimetre bile geriye çıkmak o sinirdeki baskıyı azaltacaktır. Etkili bir yöntem. Yani hastayı çok rahatlatacak bir yöntem. Ama bu fıtık da büyükse, yani orada ısıtırsanız ne kadar geriye çıkabilecek kadar büyüklükte değilse, büyümüşse eğer iyice orada çok etkisi olmaz. Orada dediğim gibi sonuçta burada hastanın muayenesi çok önemli. Bu muayeneye göre karar vermek gerekir.
Hocam hasta daha önce bel fıtığı olmuş olabiliyor. Yıllar sonra bu tekrar nüksedebiliyor, tekrar ortaya çıkıyor. Bu hastalarda nasıl yöntemler tercih ediyorsunuz?
Şimdi bel fıtığı ameliyatı olmuş kişilerdeki problem farklı biraz. Birkaç sebep olabiliyor mesela. Birincisi ameliyat olmuş, iyileşmiş, aradan bir zaman geçmiş, tekrar aynı yerden kalan fıtığın bir kısmı tekrar fıtıklaşabiliyor. Diskin bir kısmı daha fıtıklaşabilir. Böyle bir şey olabilir. Ya da ameliyat olmuş, mesela diyelim ki L2, L3 seviyesinden ameliyat olmuş. Bu sefer de L4, L5'te fıtık olmuş. Bu da olabilir. Yani illa ameliyat olduğun yerde olacak diye yok. Bir daha da olmayacak diye bir şey yok. Başka bir yerden olabilir. Ama daha da sıkıntılısı şu ki buna başarısız bel cerrahisi deniyor. Aslında ameliyatı yapan insanın başarısızlığıyla alakalı bir şey değil ama ismi böyle. Ameliyattan sonra ameliyat yapılan bölgede yapışıklıklar oluşuyor. Ya bu herkeste oluşabilir. Mesela elinizi kesersiniz, normalde bir iz kalır. Yani hiçbir şey olmamış gibi görmezsiniz. Yani az da olsa bir iz vardır orada. Sebep oradaki dokular birleşirken bir kalınlaşma oluyor. Hafif bir yapışıklık yerinde. Ama bazılarında böyle hiç belli belirsiz olurken bazılarında bu parmak gibi çok büyük izler olabiliyor yara yerlerinde. Bu aynı şey, bu elinizi bacağınızı kestiğiniz yerdeki problem ameliyat olduğunuz yerde de oluyor. Ameliyatla da orası kesildiği için, ameliyat olabilmek için orada da oluşabiliyor bu fıtıklar, yapışıklıklar, sertlikler. İşte bu sertlikler, fibroz bantlar bunlar. Ameliyat yerinde eğer olursa ve fazla miktarda olursa ameliyatla çıkartılmış olmasına rağmen disk burada sinirin o bantların yüzünden sıkışmasına sebep olabiliyor. Şimdi bunlarda böyle bir şey oluyor. Ameliyat oluyor. Ağrı tekrar başlıyor ya da devam ediyor. Bu bantlardan dolayı sinir sıkışıyor. Gidiyor bir daha ameliyat oluyor. Bir daha ikinci ameliyattan sonra o bantlar daha da artıyor. İşte bu sıkıntı bu işte. Her ameliyattan sonra daha da artabiliyor bu. İşte bu da bambaşka bir probleme sebep oluyor. Artık bu ameliyatla falan düzelecek bir şey değil. Başka bir takım tedavileri var bunun. Şimdi onu girmeyelim çünkü çok uzun.
Peki.
Başka bir günde hocam inşallah.
Evet.
Evet.
Peki hocam, ameliyat ile nükleoplasti arasındaki fark nedir? Neden nükleoplastiyi tercih ediyorsunuz? Aslında anlattınız ama biraz daha...
Evet, aslında dediğim gibi yani buradaki problem şimdi aslında ikisi ya o ya bu tarzında bir şey değil. Nükleoplasti erken dönemde yapılabilecek, çok ilerlememiş, yani yerinden çıkıp da illa sinirin üzerine oturmamış disklerde etkili bir yöntem, hafif problemlerde ama diğerinin artık sinirde hasar meydana gelecek şekilde başlamışsa problemler orada ameliyat olacak. Yani burada ameliyatın endikasyonu temelde birkaç endikasyon var. Bir, sinirde motor fonksiyon kaybı oluşması. Bu ne demek motor fonksiyon kaybı? Normalde ayak parmaklarının ucuna basabilen bir insan o ağrıyan tarafta ayak parmağının ucuna basamaz. Öbürküne basar ama bunda kuvvetsizlik olur. Ya da topuğunda basamaz. İkisinde topuğuna kalkamaz, bir tanesinin topuğuna basamaz. Bu ayağını hareket ettirecek o sinirde hasar meydana gelmiş demektir. Böyle bir durum varsa hemen ameliyat olacak. Erken dönemde ameliyat olması lazım. Çünkü hemen ameliyat olmazsa kalıcı hale gelir. Bu geçmez. Böyle bir durum varsa ameliyat şart. Ama bu yoksa ya da bir kanser sebebiyle değilse bu beldeki ağrılar, yani malignite yoksa o zaman ameliyat şart değil. Ameliyatsız yapılabilecek her şeyin yapılması lazım. Çünkü ameliyat dediğim gibi riskleri olan bir problem ve bel ameliyatları da çok hafif alınacak ameliyatlar değil. Nükleoplasti de bunları tedavilerden bir tanesi. İlla ki nükleoplasti şart değil ama nükleoplasti hakikaten etkili yöntemlerden bir tanesi. Yapılabilecek bir yöntem ameliyattan önce.
Yani son çare olarak ameliyatı sona bırakıyoruz.
Son çare olarak bu motor fonksiyon kayıpları varsa ameliyat olur ama yoksa bence diğerlerinin mutlaka yapılması lazım, denenmesi lazım. Ben olsam kendime öyle yaptırırım yani.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. 8'de Sağlık'ta konuğumuz algoloji uzmanı Profesör Doktor Alp Yentür'dü. 8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.